Hmm, evde de hiçbir şey kalmamıştı ya. Bir market alışverişine çıkayım dedim. Şurada güzel bir market görüyorum. Hmm, nasıl şeyler alsam acaba?
Merhaba. Merhaba.
Nasıl şeyler alsam acaba? Şuradan alışveriş sepetimi alayım en iyisi. Hmm, bir tane pizza alayım, koyayım sepetime. Sepetimi şöyle koyayım. Ya bir şeyleri doğramak için kesme tahtam da yoktu evde. Bu da lazım bence. Pasta alsam mı, almasam mı? Alsam mı, almasam mı acaba? Üzüm, üzüm canım istedi. Üzüm alayım bir tane. Bal kabağı. Bunu alırsam bence bir tatlı yaparım, çok güzel. Bal kabağı da alayım. Aa, spagetti, makarna. Bundan da alayım da evde pişirir yerim. Karnım da acıktı ve evde hiç kalmamış. Çatal ve kaşık da alayım. Şöyle bolca alayım çatal kaşıklardan. Böyle alayım. Büyük çatal da alayım makarnayı koymak için. Ketçap tabii ki en önemli şey ketçap. Makarnanın üstüne sıkmak için. Bir tane de şöyle kola alayım. İçerim. Tavuk da alayım. Evde pişiririm. Hmm, başka ne alsam? Patates de alayım da kızartırım güzelce.
Bir şey.
Hamburger de gider patates kızartmasının yanına bence. Bunu da almalıyım. Hmm, başka ne alsam acaba? Evde neler eksikti ya? Ee, tost da alayım bence. Tost ekmeği. Tost da yaparım. Sütümü de içiyorum. Her gün sabah süt de almalıyım. Böyle koyayım. Şimdilik yeter sanki ya. Pasta alsam mı almasam mı bilmiyorum ama almayacağım, yok. Ay buradaki oyuncaklar çok güzel. Oyuncak da mı alsam acaba kızıma? Bence şu çok tatlı değil mi? Bunu alayım bence kızıma bir tane de. E bunları da alayım bence ben. Bunu da çok sever değil mi? İnanmıyorum. Deniz kızına bakar mısınız? Buna bayılır bence kızım. Bence bunu da alayım. Ve bu kadarlık yeter. Ya taşıyamayacağım. O kadar çok doldurdum ki. Sanırım taşıyamayacağım sepetimi. Şöylece tutabilirim sanırım. Kolay gelsin.
Hayır.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Ben alışverişimi yaptım da şimdi.
Bunları koyacağım.
Kasaya getirebilir miyim?
Tabii ki de. Tabii ki.
Bunları okuyup bana poşetleyebilir misiniz lütfen?
Şuna bakalım.
Buyurun.
Süt.
Fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Kaç kilo? Üç. Bakayım.
Üç lira. Tamam.
üç lira mı? Tamam, onu poşet koyabiliriz.
Evet. Evet. Dokuz, dokuz, dokuz lira.
Dokuz.
dokuz lira mı? Tamam, okuttunuz mu öyle? Okuma yeriniz mi orası?
Hı, burası okutma.
Kasanız çok güzelmiş. Tamam. Hepsini size zahmet alabilirsem.
Tamam. Kaç kilo? Bakayım. Kaç? Üç lira.
üç lira mıymış o da?
Buna bakalım. Evet. Üç, üç lira.
Poşete koyun, bana vermeyin hanımefendi.
Şunu ölçeyim. Üç liraymış.
Evet, onları poşet, poşetçiye verirseniz poşetlesin. Sonra ben de alıp eve gideyim. Evet.
Pony ölçüyoruz. Alın. Ben poşetçiye ver.
<clears throat> Bana neden veriyorsunuz hanımefendi?
Ha, poşetçi alın.
Poşetçiye verin lütfen.
Pony ölçelim. O nerede? Pony, pony. Ha, tamam.
Dokuz.
Kaç kilo?
Sekiz.
Kilo.
Kaç lira?
Üç lira.
Dokuz.
Üç lira. Üç kilo.
Sekiz.
Tamam. Doğrusu dokuz lira.
Evet.
Poşetçi alın.
Hanımefendi, bana neden veriyorsunuz?
Dokuz. Bunu ölçelim.
Lütfen poşetçiye vermeniz lazım.
Ee, bunu almış mıydınız?
Bak poşetliyor. Hayır, onu almadım ben. Öyle bir şey almadım.
Hmm, hmm, tamam.
Evet.
Hamburgeri kaç kilo? Ee, üç lira. Üç, üç kilo.
üç lira mı o da? Bir, bir dakika bakar mısın? Öykü, bir çekilir misin? Şey, bilgisayardan mı ölçüyorsunuz ne? Bir bilgisayardan. Öykü, bir çekilir misin?
Bilgisayardan fiyatını, fiyatını öğreniyoruz.
Bir çekil bakalım, bilgisayarı çekelim şuradan. Bir çekil.
Dokuz lira.
Peki. Bilgisayardan ölçüyorlar. Fiyatını araştırıyorlar. Buradan tartıyorlar. Ve sonra poşete koyuyorlar.
Öykücüm bak orada.
Biraz hızlı olabilir misiniz? Çok acıktım.
Tamam.
Eve gidip yemek pişirmek istiyorum artık.
Bu, bu da poşet. Ölçüyor bu. Ölçelim. üç, üç, dokuz, dokuz lira. Hmm, deniz kızı bakalım. Kaç kilo? Şuradan bakalım hemen. Yine kaç kilo?
Deniz kızını da mı kiloyla ölçüyorsunuz?
Evet. Bunun da bir kilosu var gramı. Hmm, yok bu kilo olmuyormuş. Bu tartmıyor. O zaman bunu ben anlatayım. Hmm. Ee, şey...
Ne kadarmış fiyatı?
On.
on lira.
Oy.
Tamam, o da olsun.
Oy.
on muymuş?
Salatalık bardağı. Oy. Hmm. Kaç kilo?
Tamam.
Ee, üç lira. Üç kilo. Şeyde bakalım kaçmış. Ee, on bir. Tamam. Kaç kilo? Ee, dokuz lira. dokuz kiloymuş.
Öyle mi? Hmm.
Bir de
Evet, o da çok güzel.
ee, on beş. Tamam.
Lütfen çabuk, biraz hızlı olur musunuz?
Tamam. O zaman hadi şu bunu bunun bunun fiyatını hepsi hepsi bir arada tutunca ölçeriz.
Çok acıktım.
Hı. Tamam. Kola bu da varmış. Tavuğu da koyabilirim.
Evet, kasada kilosunu tartıyorlar. Ne kadar olduğunu bakıyorlar.
Makarna. Bu da sekiz siyah.
Bilgisayardan da fiyatı çıkıyor. Sonra poşetlemeciye verip bana verecekler.
Tamam. Bu da dokuz siyah şeyi.
Ben de eve gidip bir güzel pişireceğim bakalım.
Tamam. Bu da sekiz. Liraları ölç, ölçmemize gerek yok hanımefendi.
Sekiz açık.
Şey yapacağız. Bunları tüm haliyle ölçeceğiz.
Sekiz
Marketçi hanım lütfen biraz hızlı. Çok acıktım
Sekiz lira.
Tamam.
lütfen.
Hadi. Dur. Alın. Ver Elif'ciğim. Bunu koyalım hadi.
Üzümünü tartın, üzümü tartmadınız hey.
Üzüm mü? Üzüm kaç? Ee, dokuz siyah. Dokuz.
Tamam.
Hadi. Bu da şeymiş. Tamam.
Tamam. Dokuz siyah. Tamam.
Dokuz siyah koy.
Tamam.
Dokuz şeyi.
Ama güzel bir çalışmanız varmış. Kaç kişi çalışıyorsunuz böyle? Gayet hızlısınız.
Tamam. Aa, poşet fiyatımız olsun. Deniz kızı kol çıkmış.
Evet.
Peki tamam.
Bitti mi?
Evet.
Evet.
Şimdi hep birlikte ölçelim. Burada burası da ay dur, poşet ölçmeyi. Hı.
Evet, fiyatımız ne kadar tuttu?
Aa, on lira tuttu.
Bir dakika, buradan ne yapıyorsunuz marketçi hanım?
Buradan sipariş verdiği şeyleri.
İzleyin artık.
Sipariş mi alıyorsunuz telefonla?
Sipariş demem. Hem alın şöyle.
Buradan da böyle yapıyoruz.
İşte poşeti on lira.
Bir yapıyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Burada da böyle böyle.
Aa, nasıl olabilir? Poşetimden deniz kızının kolu çıkmış. Ben yeni poşet istiyorum.
Hı, kusura bakmayın.
Böyle kabul edemem. Kusura bakmayın.
Yine çıkar hanımefendiciğim.
Hayır, çıkmaz.
Çünkü deniz, deniz
Kus kusura bakmayın.
Çıkabilir.
Ben bu şekilde kabul edemem. Bakar mısınız? Deniz kızının kolu.
Tabii ki. Hemen yapabiliriz.
Ah, teşekkür ederiz.
Verebilir misin?
Marketçi hanım siz yok dediniz ama poşetçi bey tamam dedi, olur dedi.
Evet.
Verebilir misiniz?
Yok, öbüründe de yıkayacağız. Bu şey olduğu için böyle bir hani şey ya. Deniz kızı kolu olmaz.
Evet. Ama kolu çıkarsa öyle zamanla daha da çok yırtılır ve düşür.
Aa, doğru söylüyorsun.
Yani benim taşımamı nasıl bekliyorsunuz o şekilde?
Hmm, uzun bir poşet lazım bana.
Tamam. Bu, be, bu bebeği siz sipariş vermiştiniz hanımefendi.
Hayır, ben değil, ben vermedim.
Dur. O zaman bunu vermeyelim.
Benim değil. Evet. Bilgisayarınıza bakabilir miyim bir?
İşte şöyle.
Bilgisayarınıza bir bakabilir miyim lütfen? Ne kadar da güzel. Gerçek bilgisayar gibiymiş bu ya.
Bu zaten gerçek bilgisayar hanımefendiciğim.
Evet, gerçek bilgisayar da, da oyu pardon yani oyuncak gibi duruyor.
Şöyle bunun üstüne şöyle.
Ne kadar da güzel böyle.
Evet, oyuncak gibi duruyor.
Evet. Bundan fiyatları mı çıkıyor malzemelerin?
Evet. Evet.
Öyle mi?
Buraya mesela bu market şeyi. Buradan bu fiyatını soruyorum mesela bu market için.
Bir dakika, bu fiyatını okuma aleti mi markettekiler?
Evet, bu da lirasını veya fiyatını söylüyor.
Peki şu ne böyle?
Ama şöyle açıyoruz hanımefendi.
Bu ne? Evet.
Şu poşetin mesela bu poşete fiyatını unutma diye fiyat böyle oku, okun, okuma şeyi okunma şeyi yapıyoruz.
Damga basma mı? Nasıl? O da mı okuma?
Bunu bir arada ok, bir arada kilosunu ölçme şeyi şeyimiz.
Hmm,
Bunu bir arada kilosunu ölçmek için bunu kullanıyoruz.
anladım.
Bunu yerde oyasın.
Gayet güzel bir sisteminiz varmış gerçekten. Çok hoşuma gitti benim.
Kasamız biraz küçük. Şunu alalım. Şöyle önümüze koyalım bir kasa.
E, pony, ponileri siz mi sipariş?
Poşetçi bey lütfen hadi diyor. Evet, ben sipariş verdim. Onları da koyarsanız. Çocuklar evde bekliyor. Karınları acıkmış. Gidip hemen yemek pişirmeliyim.
Bir dakika.
Hemen koyuyorum.
Ne oldu?
Anne, bu sandalyeyi istiyor musunuz?
Buradan fiyat yazıyorlar.
Bu sandalyeyi istiyor musunuz?
Böyle kilosunu yazıyorlar. Şurası da kasa. Paraları koyma bölümleri.
Evet, paraları koyalım ama hiç para toplayamadık.
Evet. <laughs>
Alabilir misiniz?
Hey, bu sandalyeyi
Çok sık masanız önemli değil.
Teşekkür ederim. Bana verdiler poşetimi. İyi günler. Çok memnun kaldım.
Hey, hey, bu sandalyeyi istiyor musunuz?
Önemli değil.
Sandalyeyi istemiyorum. Hayır, ben sandalyeyi ne yapayım? Şu an ihtiyacım yok. Öykücüğüm bakar mısın?
Mısır, mısır pasta mı?
Öykücüğüm bak kızım. Bir sürü mama getirdim. Hadi pişirelim bunları.
Yumurta istiyor musunuz? Ne?
Tamam mı?
Yumurta istiyor musunuz?
Al hamburgeri koy da pişsin, hadi yiyelim hemen.
Ama düş, düş.
Ne oldu? Düştü mü? Ver düzelteyim bunu ben.
Hanımefendi, özel teslimatımız var şu şekilde.
Tamam. Özel teslimat mı? Bunu vermeyi unuttunuz mu? Teşekkür ederim, tamam. Hediye mi yoksa bu?
Evet, özel teslimat hadi.
Tamam. Öykücüğüm çok acıktım. Bana hamburgeri pişirir misin lütfen?
Ne?
Burası da ocağımız bizim. Çok güzel bir ocak. Bakar mısınız? Öykü, hamburgeri pişirir misin benim için düğmesine basıp?
Ne? Çok güzel bir hediye bebek.
Hı, bastım, tamam, pişiyor. Hediye mi? Bu bebeği bana mı hediye getirdiniz? Ne kadar iyi bir marketçi bunlar. Hiç, hiçbir marketin bu kadar hediye verdiğini görmedim ben.
Özel teslimat. Özel teslimatlarımız var hanımefendi.
Öykü ne yapıyorsun?
Bu şekilde özel teslimatlarımız var.
Kaplumbağayı pişiriyorsun. Öykü, kaplumbağa pişer mi hiç?
Bu, bunu ben, bunu vermeyi unuttuk.
Ay ay. Öykü al. Al bir tane.
Bunu vermeyi unuttuk hediye.
Tamam, teşekkür ederiz hediyeleriniz için. Tavuğu pişir al kızım. Tavuğu pişir de yiyelim.
Üçün vermeyi unuttuk.
Kaplumbağa kurtardım seni canım.
Üçün vermeyi unuttuk.
Merak etme. Yeter ya, bu ne kadar hediye böyle. Bana muz da hediye ettiler aa.
Bunu da Elif'ciğim bir bırak.
Tavuk pişiriyor ve hamburger pişiriyor. Karnım çok acıktı Öykü.
Hanımefendi, başka isteğiniz varsa kasamız ölç kur bir aman.
Sen de acıktın mı? Ne oldu? Evet. Hadi başka bir şeyler de pişirelim mi? Bal kabağını pişirelim de tatlı yapalım.
Ne koy? Bunlar şimdi.
Orada pişsin, tamam mı? Getir bakalım buraya.
Ay. Gel. Dayanışı verelim.
Hmm. Tüpümüzün altını açtık mı? Kırmızı tüpün altını açmadık.
Ay baya.
Bir saniye.
Baya.
Çıt çıt.
Ben para vermeyi unuttum.
Çıt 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 çıt.
Para vermeyi unuttum.
Tamam. Tamamdır. Pişiyor bakalım. O kadar acıktık ki anlatamayız gerçekten. Burada da saatimiz var.
Çöp atabilir misiniz?
Burada burada bulaşık yıkama musluğumuz var şöylece.
Bu çöp değil. Çöp
Evet hadi gel. Tamam hadi gel Öykücüğüm, sen kendin pişir bakalım. Pişir de yiyelim hadi.
Şöyle de atabilirim hanımefendi.
Hadi dönder bakalım, bak çatalla tavuk pişmiş, tavuğu dönder.
Oy. Oy.
Tavuğu alalım hadi. Heh, tavuk pişmiş, tamam. Ben bunu yemeye başlayayım en iyisi.
İstiyorsan bundan yoksa bundan istiyorsan hanımefendi istiyorum şey, şey ayarladık.
Oh, tadına bakar mısın sen de? Hamburger mi pişireceksin? Hamburger mi pişireceksin?
Evet.
Hadi pişir bakalım. Sonra da ye onu.
İstiyor, bir şey, bittiyse bunu bunu
Ne verdiniz bana? Krema mı? Tamam, ben, ben bunu pastalarımın üzerine sıkarım, olur mu?
ama ama bundan da koy.
Tamam, buraya koyayım da.
Sandalye.
Pişti mi Öykücüğüm?
Evet.
Tadına bakar mısın hamburgerin? Ay sıcak değil mi o? Sıcak değil mi? Tüpten daha yeni aldın.
Sıcak.
Tamam. Tamam. Bal kabağım da pişmiş.
Hanımefendi şöyle isterseniz de bir şey ayarladık.
Bunu böyle ben alayım kenara. Tamam. Hadi kapatalım tüpümüzü. Tavalarımızı buraya şöyle kenara alalım. Ve karnımız doydu, çok güzel. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Anneciğim bay bay diyecek misin?
Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.